Taşa dikkat et baba.
Oh, oh, nerede? Oh.
<laughs> Hayır, hayır. Sadece şakaydı. <laughs>
Oh balım. Sanırım sana bir hikaye anlatmanın zamanı geldi. Bir çocuk varmış ve çobanmış. Gördüğün en şapşal çocukmuş. Güneşli bir günde nedense komik sanıp bir yalan söylemiş.
Oh, kurt geldi. Oh, kaçın, kaçın. Hızlıca kaçın. Kaç, kaç.
Ve uzaklardan bir çiftçi gelmiş, kurdu kovalamak için. Hani kurt vardı? Hiçbir yerde göremiyorum.
Sadece şaka için yaptım. Eğlenmek için. <laughs>
Hey genç adam! Bana sakın bir daha bu şakayı yapma.
Tamam, söz veriyorum.
Sonraki gün öğleden sonra çocuk karar verdi tekrar kandırmaya. Tepeye çıkıp şöyle bağırdı.
Kurt, kurt.
Sadece şaka.
Yardım edin, kurt geldi. Kaçın. Koşun, acele edin. Kaçın, kaçın.
Uzaklardan tekrar çiftçi gelmiş, kurdu tekrar kovalamak için. Burada kurt yok, bir tane bile.
Sadece şaka yaptım. <laughs>
Hey, sana demiştim. Bana bir daha bu şakayı yapma.
Tamam, söz veriyorum.
Ama aynı gün öğleden sonra büyük kötü kurt gerçekten geldi. Çiftliğe gelip çocuğu korkuttu, kuzuları tekrar çalmak için.
Kurt, kaçın, geldi. Kaçın, acele edin. Hadi, hadi, hadi. Gerçekten geldi, kaçın.
Kimse gelmedi etraftan, kurt çaldı tüm kuzuları. Küçük çocuk çok üzgündü, çünkü yanlış yaptığını anladı. İşte o an karar verdi.
Bir daha asla yalan söylemeyeceğim.
Hayatta en önemli şey her zaman, her zaman doğru söylemek.
Her zaman, her zaman doğru söylemek.
Bu üç küçük domuzun hikayesi, hikayesi, hikayesi. Bu üç küçük domuzun hikayesi, bir varmış bir yokmuş. Bu üç küçük domuzun üç evi varmış, ard arda, ard arda. Bu üç küçük domuzun üç evi varmış, bir varmış bir yokmuş. Benim evim samandan yapıldı. Benim evim dallardan yapıldı. Benim evim tuğlalardan yapıldı. Oh hayır! Kurt ilk eve geldi ve dedi:
Beni içeri alın! İçeri alın!
Hayır, seni asla içeri almam. Hayır, hayır, hayır.
Tamam. Ha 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 ha. Şimdi evinizi patlatacağım. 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 Şimdi evinizi patlatacağım. Patlatacağım.
Ha! Oh hayır. Kurt diğer eve geldi ve dedi:
Beni içeri alın. İçeri alın.
Hayır, seni asla içeri almam. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi evinizi patlatacağım. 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 Şimdi evinizi patlatacağım. Patlatacağım.
Oh hayır. Kurt son eve geldi ve dedi:
Beni içeri alın. İçeri alın.
Hayır, seni asla içeri almam. Hayır, hayır, hayır.
Şimdi evinizi patlatacağım. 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 Şimdi evinizi patlatacağım. Patlatacağım.
Çiftçi kurdu gördü ve dedi:
Yapabilirsin. Yapabilirsin.
Çiftçi kurdu gönderdi ve domuzlar güvende.
Bu üç küçük domuzun hikayesi,
Hikayesi, hikayesi.
Bu üç küçük domuzun hikayesi.
Bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş, bir varmış bir yokmuş. Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Çiftliğinde inekleri var, İya iya o. Oradan mı mı, buradan mı mı, oradan mı, buradan mı? Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Çiftliğinde de tavukları var, İya iya o. Oradan dak dak, buradan dak dak, oradan dak, buradan dak. Oradan mı mı, buradan mı mı, oradan mı, buradan mı? Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Çiftliğinde domuzları var, İya iya o. Oradan oink oink, buradan oink oink, oradan oink, buradan oink. Oradan dak dak, buradan dak dak, oradan dak, buradan dak. Oradan mı mı, buradan mı mı, oradan mı, buradan mı? Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Çiftliğinde atları var, İya iya o. Oradan ney ney, buradan ney ney, oradan ney, buradan ney. Oradan oink oink, buradan oink oink, oradan oink, buradan oink. Oradan dak dak, buradan dak dak, oradan dak, buradan dak. Oradan mı mı, buradan mı mı, oradan mı, buradan mı? Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Yaşlı John'un bir çiftliği var, İya iya o. Çiftliğinde köpekleri var, İya iya o. Oradan hav hav, buradan hav hav, oradan hav, buradan hav. Oradan ney ney, buradan ney ney, oradan ney, buradan ney. Oradan oink oink, buradan oink oink, oradan oink, buradan oink. Oradan dak dak, buradan dak dak, oradan dak, buradan dak. Oradan mı mı, Buradan mı mı, oradan mı, buradan mı? Yaşlı John'un bir çiftliği var. İya iya o.
Şekil oyununa hazır mısınız?
Evet.
<laughs> Tamam, hadi başlayalım.
Hangi şekil bu? Bu şeklin adını söyle. Hangi şekil bu? Dört tane kenarı var.
Hmm, bu bir kare. Hmm, çok iyi. Bana kare bir şey gösterir misin? Bu ve bu. <laughs> Bravo. Bu bir kare.
Hangi şekil bu? Bu şeklin adını söyle. Hangi şekil bu? Üç tane kenarı var.
Hmm, bu bir üçgen.
Çok iyi.
Bana üçgen bir şey gösterir misin? Bu ya da bu.
Ha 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 ha. Çok iyi. Bu bir üçgen. Hangi şekil bu? Bu şeklin adını söyle. Hangi şekil bu? Bu şeklin hiç kenarı yok.
Hmm, bu şeklin adını biliyor musun?
Bu bir yuvarlak.
Bravo. Bana yuvarlak bir şey gösterir misin?
Aa, bu.
Bravo. Bu bir yuvarlak.
Hangi şekil bu? Bu şeklin adını söyle. Hangi şekil bu? Dört tane kenarı var.
Bu bir dikdörtgen.
Ha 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 ha. Harika. Bana bir dikdörtgen gösterebilir misin?
Bu ya da bu.
Harika. Bu bir dikdörtgen. Hangi şekil bu? Bu şeklin adını söyle. Hangi şekil bu? Beş tane kenarı var.
Bu bir yıldız.
Harika. Bana bir yıldız gösterebilir misin?
Ee, bu ve bu.
Çok iyi. Bu bir yıldız.
<laughs>
Hangi şekil bu? Bu şeklin adını söyle. Hangi şekil bu? Sevgi dolu bir şekil.
Bu bir kalp. Bravo.
Bana bir kalp gösterebilir misin?
Bu.
Ha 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 ha. Çok iyi. Bu bir kalp.
Oo, bu çok eğlenceliydi. Bu oyunu bir daha oynayabilir miyiz?
Beş küçük bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarpıyor. Anne doktoru arıyor, doktor diyor. Yatakta zıplamak yasak. Beş küçük bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarpıyor. Anne doktoru arıyor, doktor diyor. Yatakta zıplamak yasak. Üç küçük bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarpıyor. Anne doktoru arıyor, doktor diyor. Yatakta zıplamak yasak. İki küçük bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarpıyor. Anne doktoru arıyor, doktor diyor. Yatakta zıplamak yasak. Bir küçük bebek yatakta zıplıyor. Biri yere düşüp kafasını çarpıyor. Anne doktoru arıyor, doktor diyor. Tüm bebekler gitsin yataklara.
Otobüsün tekeri döner döner, döner döner, döner döner. Otobüsün tekeri döner döner, şehir boyunca. Otobüsün kornası bip bip bip, bip bip bip, bip bip bip. Otobüsün kornası bip bip bip, şehir boyunca.
Tamam. Kim otobüste gitmeyi çok seviyor? Ben.
Camları silecekler, siler, silerler, silerler. Camları silecekler, siler, şehir boyunca.
Bir sağa salla, bir sola salla, şehir boyunca.
Otobüste çocuklar şarkı söyler, şarkı söyler, şarkı söyler. Otobüste çocuklar şarkı söyler. La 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 la.
La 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 la.
Bebek otobüste wow wow wow, wee wee wee, wow wow wow. Bebek otobüste wow wow wow, şehir boyunca.
Hadi ama.
Otobüsün tekeri döner döner, döner döner, döner döner. Otobüsün tekeri döner döner, şehir boyunca. Otobüsün tekeri döner döner, döner döner, döner döner. Otobüsün tekeri döner döner, şehir boyunca.